Kahramanmaraş'ta inşası tamamlanan dört yüz yataklı devlet hastanesinin açılışı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun katılımıyla gerçekleştirildi.
Bugün açılışını yaptığımız hastanemiz sadece Kahramanmaraş'a değil, bölgedeki tüm vatandaşlarımıza hizmet edecek modern ve donanımlı bir sağlık üssü olacaktır. Kahramanmaraş Devlet Hastanesi kırk yedi bin metrekarelik alan üzerine inşa edilen bir sağlık kompleksi niteliğindedir. dört yüz kapasitelidir. seksen altı poliklinik odası, on iki ameliyathanesi, seksen bir yoğun bakım yatağı ile büyük bir hizmet kapasitesine sahiptir. Anjiyografi ünitesi, diyaliz ünit merkezi, fizik tedavi ve rehabilitasyon olanakları ile en ileri teknolojiye sahip bir altyapı sunmaktadır.
Rabbim ülkemize ve milletimize bir daha böyle felaketler göstermesin. Depremin üzerinden iki yıl geçti. Bu süreçte devletimiz gözünü deprem bölgesinden ayırmadı. Kalbimiz hep burada attı. Zor günleri aşacağımıza dair umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik. Yaralarımızı sarmak için seferber olduk. Yıkılan hastanelerimizin yerine hızla yenilerini yapmaya koyulduk. Kısa süre içinde Hatay'da Erzin, Payas ve Altınözü Devlet Hastanelerini, Gaziantep'te Nurdağı ve Otuzeli Devlet Hastanelerini, Kahramanmaraş'ta Nurhak ve Türkoğlu Doktor Kemal Beyazıt Devlet Hastaneleri vatandaşlarımız hizmetine sunduk. Deprem öncesinde, deprem bölgesinde yirmi üç bin üç yüz doksan olan yatak kapasitemizi bugün itibariyle yirmi sekiz bine çıkarttık. İnşaatlarımızın bitmesiyle bu kapasite otuz dört bine çıkacak.
Depremden de yeniden bir Kahramanmaraş'ın, yeni Kahramanmaraş'ın ihyası konusunda, inşası konusunda hızla yol aldığımızı da özellikle belirtmek istiyorum. otuz dört bin altı yüz otuz kalıcı konut, köy evi ve iş yeri olmak üzere bunlar vatandaşlarımıza bunlar teslim edildi. Ama önümüzdeki günler artık o temelini attıklarımızın açılışları şeklinde geçecek. Onlardan bir tanesini de bugün burada gerçekleştiriyoruz. Ve gerçekten biz bu hastanenin yerini seçerken Sayın Cumhurbaşkanı Vekilim gerçekten çok zorlandık. Çünkü Kahramanmaraş yer konusunda, arsa üretme konusunda zorluğu var. Arkada Ahırdağ, önde ova. Dolayısıyla ikisinin arasına sıkışmış vaziyette. Burada bir doksan yedi dönümlük, doksan yedi bin metrekarelik bir yeri Bulduk. Burası e, bir şantiye sahasıydı belediyelerimiz tarafından kullanılan. Burada zemin güçleştir, güçlendirme çalışması yürütüldü ve de böylelikle güzel bir hastane inşallah hizmet veriyor olacak.
Bütün hastalarımızın acılarını, hüzünlerini gider. Şifa verecek olan sadece sensin. Senden başka şifa verecek olan yok.
Ya Allah, Bismillah, Allah hayırlı mübarek eylesin.
Sağlık Bakanlığımızın bir eseri olarak Kahramanmaraş hemşehrilerimiz.